İstanbul hangi tarihte fethedildi? 1450.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hayaller vs hayat gerçekler. Evet, diyorum. Hadi başlayalım. Hayaller. Evet abi, selam gençler. Video çok uğraştım. Abone olup like atarsınız. Yemin like devam gerçekler. Hayaller. Gerçekler. Ben 8 biti almak. Ay, böyle bir tepki verse bas ecim bas. Ama gerçekler. Üzüldüm. Bu ben. Lan kim bilir oyunda 40 tane karakter açmışımdır. Ha, benim şeyi biliyorsun zaten. Ay Laz ile oynarsam benim böyle direkt önde taramalı makine gibi sıkarım böyle her yere. Ay gerçekten. Evet. Bu ben. Kısa. Hoşçakalın, bay bay.